Evet sevgili dadaşlar, gönül dostları, şimdi de yanımızda davası için ömrünü feda etmiş ağabeyimiz var. Haluk Kırcı. Kadimşehir Erzurum tanıtım günlerinde kendileri de hemşehrilerini yalnız bırakmadılar. Abi hoş geldin, sefalar getirdin.
Kardeşim sağ ol, Allah razı olsun. Vallahi ortam çok güzel.
Nasıl buldun ortamı?
Bir defa her şeyden önce İstanbul gibi metropolde Erzurum'un kokusunu aldık. Nefesini hissettik. E, hazırlayanların e, buralarda bu emekleri verenlerin hepsine teşekkür ediyorum öncelikle. Erzurum elbette ki kadim bir şehir. Hani her yer Trabzon'sa dünyada her yer Erzurum. Öyle diyelim.
Bunu gösterdik her yer Erzurum olduğunu. İki aydır evimize de doğrusu gitmedik komisyon olarak. Çifte Minareli Medrese'yi oraya getirdik. Üç kümbetleri getirdik. Ve esnafın yüzde doksanı Erzurum'dan buraya geldiler. Satışlar için şu anda onlar memnun, halk memnun ve şu ana kadar yapılan etkinliklerde rekor kırıldığını söylüyorlar. Böyle de bir durum oldu.
Abi Erzurum'un rekor kırması Erzurum'a yakışır. Gayet de Erzurum içinden normal bir şey. E çünkü İstanbul'da benim bildiğim kadarıyla dört yüz bine yakın Erzurum var. Belki dört milyonda Erzurum sevdalısı var. Erzurum'a gelip suyun ekmeğini içip de Erzurum'a aşık olmamak mümkün mü? Bizim tek sıkıntımız İstanbul'da değil. Bizim asıl sıkıntımız Erzurum'da. Biz Erzurum'un e, ayağa kalkmasını istiyoruz. Erzurum'u terk edemeyiz. Erzurum bizim baba ocağımız, ata ocağımız. Erzurum bizim her şeyimiz. İstanbul'da yaşayan Erzurumlar veya Türkiye'nin diğer yerlerinde yaşayan Erzurumlar Erzurum'a gereken değeri vermiyorlar. Erzurum'da yaşayanların verdikleri değer, şehre kattıkları katkı, buralara kadar zahmet edip gelmeleri, burada büyük emekler sarf etmeleri elbette ki Erzurum açısından övünecek bir şey ama Erzurum dışında yaşayanların Erzurum'a katkıları çok zayıf. Bundan ben bir defa birinci derecenin muzdaribim. Sizin vasıtanızla bütün Türkiye'de yaşayan Erzurumlara Erzurum'a sahip çıkmalarını rica ediyorum. Erzurum terk edilecek, bir daha geri dönüp bakılmayacak bir şehir değil. Erzurum geleceğe de ışık tutabilecek, Türk'ün kültürünü, Türk'ün tarihini, Türk'ün vicdanını, Türk'ün dinini yaşatan bir şehir. Onun için de bu şehre sahip çıkmak lazım. Ben herkesin Erzurum'a dönüp vicdanlarını da bir, tar- bir tarafa bırakmadan bakmalarını istiyorum. Erzurum'u terk etmemelerini istiyorum. Erzurum'a hiç olmazsa Erzurum'un bütün etkinliklerine katılmak bir tarafa, senede bir defa imkan olanların Erzurum'a gitmesini istiyorum. E, malı mülkü olanın da Erzurum'da satmamasını istiyorum. Çünkü bir gün gelir de biz pasaportlarla Erzurum'u ziyarete gidersek o gün işte öldüğümüz gündür. O gün Türk milletinin öldüğü gündür. Biz Erzurum'u terk edemeyiz. Onun için Erzurum'a sevdalıyım. Ben Erzurum'u seviyorum. Erzurum için işte her şeyi yaparım diyen insanların Erzurum'u maddi manevi terk etmemeleri lazım.
Abi son olarak bizim diyalogumuzu bilenler, yakınlığımızı bilenler, rahmetli Reis Çatlı'nın cenazesinde yapmış olduğunuz açıklama biraz Erzurumları burktu gibi bir durum. Tam yanlış mı anlaşıldı? O çok önemli.
Abi ben e, bir insan nerede doğup büyür, büyürse, nerenin toprağını koklarsa, nerede çocukluk hatıraları varsa or- orasıdır. Ben Erzurum, Nevşehirli değilim. Ben Nevşehir'i on sekiz yirmi yaşında, yirmi yaşındayken gördüm.
Benim babam yedek subayken Erzurum'a gelmiş, Erzurum'dan kız almış. Benim dedemin, dedem, annemin babası İspirli, annemin annesi de Tortumlu. Yedi göbekten Tortumlu bir şey, Erzurumlu bir ailenin çocuğuyum.
Ama sonuçta ata toprağını da inkar edemeyiz. Bir Nevşehir gerçeği var çünkü.
Nevşehir gerçeği var. Kimliğimde de Nevşehir yazıyor. Benim o da orada benim toprağım. Ama benim için Nevşehir hani elbette ülke toprağı olarak çok önemli ama benim için Erzurum benim kendimim. Yani ben neysem Erzurum o diye düşünürüm. Benim etim, kanım, canım, her şeyim, ruhum Erzurum'dur. Kim ne düşünse düşünsün. Ama benim çocukluğumun, gençliğimin her sokağında hatırası olan bir şehir. Ve öyle bir sevdayla seviyorum ki Erzurum'u. Nevşehir'im, ben Nevşehirli olduğumu bilmem, yani hissetmem. İnsanın hisleri önemlidir, duyguları önemlidir. Ben anne tarafım Erzurumlu, baba tarafım Nevşehirli. Bunu inkar etmem. Orada benim vatanımın bir toprağı, orayı da severim ama Erzurum benim için değer bakımından, ruh bakımından, enerji bakımından, insanlık bakımından ve her şeyi, bütün her şeyin açısından Erzurum benim için çok önemli bir şehirdir. Ve ben kendim olarak orayı hissediyorum. Yani hissettiğim yer Erzurum. Kim nedirse düşünsün yani, beni fark etmez, bağlamaz beni.
Evet, yok şimdi daha açıklandı. Tabii zaten o açıklamayı rahmetli Çatlı'nın Nevşehir'in daha önemli bir değeri, Nevşehir'in sahip çıkması, daha çıkması gerektiğini söyleme babında söylemiştiniz bunu.
Yani ne için söyleyeceğim? Nevşehir'in üç tane kahramanını say deseler, üç tane vatan evladını say deseler bir tanesi Çatlı'dır. E şimdi o memleketin evladı kalkmış, bütün gençliğini, ömrünü feda etmiş, çoluk çocuğunu yıllarca terk etmiş, vatan için mücadele etmiş bir adam. Nevşehirli parayı biraz fazla sevdiği için Çatlı'ya dönüp bakmıyor. Aksine Çatlı'da parayı hiç sevmezdi. Bu da bir tezat yani.
Çok teşekkür ederim. Sağ olasın abiciğim.
Ben de teşekkür ederim kardeşim. Allah razı olsun. Ayağınıza sağlık. Tekrar emeği geçenlere teşekkür ediyorum. Erzurum'a kim sahip çıkıyorsa başımızın üstünde yeri var.
Allah razı olsun. Bu cümlelerin üzerine söyleyecek başka bir şey yok. Konuğumuz ağabeyim Haluk Kırcı'ydı.